Rüyada uskumru balığı görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Uskumru balığı görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada uskumru balığı görmek. Uskumru balığı, rüyada uskumru balığı tutmak veya yemek, çok sıkıntılı bir durumda iken elinize tahmin tasavvur etmediğiniz bir yerden para geçeceğine ve bu suretle feraha ulaşıp sıkıntıdan kurtulacağınıza işarettir. Devamını rüya tabirleri kitabı nokta com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.